Kız gördüm gördüm, senin içine üç vatte kadar bir sıkıntı yerleşecek. Ne sıkıntısı kız Nevzat? Söylesene şunu, çıldırtma insanı. Ay benden duymuş olma ama bu senin pilot başkasıyla karıştırıyor. Ay. Nevzat doğru mu söylüyorsun? Bak eğer doğru söylüyorsan ben o Metin'i öyle bir karıştırırım ki hiç büyüt açamaz biliyor musun? Benim falım ne zaman yalan çıktı ürperi? Doğru. Ay Metin beni aldatıyorsun sen. O afet musibetiyle aldatıyor beni biliyorum. Gizli gizli buluşuyorlar bunlar. Ağlama kızım ağlama. Ağlayacağına önlemini al. Bak bu kadın şöyle sarı saçlı bir kadın benden söylemesi. <laughs> i̇şte afetle buluşuyor onlar ya. Ne? Bir dakika sarı mı? E, afet musibeti sarışın değil. Vallahi bu kadın civciv gibi sarı. Metin ol ürperi. Her kadının başına gelebilir. Nevza sen de bana ikide bir metin ol metin ol demez misin? <laughs> Anneciğim demişti bunları bana. Annem demişti. Hadi ürpericim iyi bak kendine. Kocana da dikkat et. Bu zamanda koca kolay bulunmuyor. Bak ben bulabildi mi, Ajda bulabildi mi? Doğru dedin. Artık kokpitte onunla her yere gidip geleceğim ben de. Sarışın hosteslere de dikkat et tamam mı? Aa, sadece hosteslere değil, kabin görevlisine bilet satan kıza... ...hatta yolculara da dikkat edeceğim. Onun yakınına, iki metre yakınına sarı tonlarında hiçbir şey giremeyecek. Hı. İşte böyle, aklını başına al. Hadi görüşürüz canım. Hoşçakal Nevzatçı. Tamam Yine gel, bak ev şenleniyor da değişecek. Kanarya alacaktım. Kanarya da almıyorum. Muhabbet kuşu alacağım. Evet. Muhabbet. Tamam. İyi günler Ülperi Hanım. İyi. Afet Hanım. Siz saç... Saçlarınız. Ama bu olamaz ki ben buna inanmıyorum Afet Hanım. Siz sarışınsınız. Ah. Olamaz. Ha ne oldu şimdi buna? Bu mı kötü saçlar? Ben İngiltere'ye gidiyorum. Abla. kalabilirsiniz. Demek Bay Rodrigo Abla ne oldu? Ne dedi kuaför? Evet. Böyle idare edeceksin bir süre. Tekrardan boyarsak çok yıpranır dedi. Eyvah bir müddet böyle idare edeceğine. Olsun be abla. Sarışın da çok yakıştı sana. Yemin ediyorum anda Kornikova gibi oldun ablam benim. Dalga geçilmez ablayla. Ne yapalım böyle idare etmek mecburiyetindeyiz. Sayenizde. Hiç mi umut yokmuş abla? al bari. Esasen annem bana pilottan yar olmayacağını demişti. Ama ben ne yaptım dinlemedim. Neden? Çünkü ben bir salam. <laughs> aman Ürperi abla. Aman Ürperi abla diye itiraz etme bana ya. Ben bir salam. Oyunda yılan beslemişim. Aa ayrıntıları anlatma istersen. Niye? Bil rüya. Sen de bil babanın ne olduğunu. Bak kadın ne yaptı gitti sarışın oldu. Neden? Neden? Çünkü babanı sarışın hosteslere kaptırmak istemedi. Saçmalama Üperi abla. Yanlışlıkla sarışın olmuş diyorum sana. Hem babam sarışınlardan hoşlansa seninle evlenir miydi? <laughs> ah ya. Biz biliyorsun. Tanıştığımızda yazdı. Yani benim yazın saçlarım açılır. ve papatya, oksijen falan da sürerim. Yani babam beni sarışın sandı. Ondan evlendi. Şimdi beni boşayacak çünkü ben sarışın değilim. <laughs> ya nereden çıkarıyorsun bunları anlamıyorum. Boş boşuna paranoya yapıyorsun. İşte. <laughs> ha. Hem sana hem paranoya. Ay hem de <laughs> Allah'ım ya beni niye böyle yarattın ki acaba ya? Niye ya?